Daha önceden şeydi değil mi? Yani yatırdığınız paraları, ya ben şunu hatırlıyorum.
Vergi teşviği vardı.
Kimileri şöyle diyordu. Muhasebe çalışanlar muhasebe departmanına götürüyormuş o şeyleri, yatırdıklarını.
Aynen.
Muhasebe departmanı kim ne uğraşacak bununla ya kardeşim? Ben bununla uğraşamam. Bırak Allah aşkına diyormuş. <laughs>
Atıyormuş kenara. İnsanlar belki işte bordrolarına yansıttığını zannediyorlardı.
Evet, aynen öyle.
Maalesef. Dolayısıyla orada zaten çok önemli ve radikal bir karar. Yani bundan faydalanan kişi sayısının az olduğu fark edilince bunun kitlelere yayılması sadece bordrolularla da sınırlı kalmayıp hani esnaf, sanatkar, bordro dışında çalışan insanlar da, ev hanımları, işte taksiciler, çok gerçekten çok çeşitli bir kitleye ulaşabiliyor olmak.
Tabii. Ev hanımları, ev kadınları.
Hakikaten bazı müşterilerimizle böyle yolculuk şeyleri de yapıyoruz, röportajları da yapıyoruz ara ara. İnanılmaz bir değişkenlik gösteren demografik bir yapıdan kitle bu sistemle tanışmış, çok gurur verici.
Evet.
İlk başlarda devlet katkısı sonrasında çok ciddi bir ivme, sonra bir plato, sonra akabinde de işte 2017'de otomatik katılımla ikinci basamak sistemin tanışılması ve bireysel emekliliğin en son geçen sene başında, yani 2022 başında da %30 devlet katkısıyla tanışması, 18 yaş altı gibi böyle bir takım radikal adımlarla bu noktaya geldik.
Arttırılma. Ama herhalde son zamanların en önemli iki ivme katılan noktası, birisi 25'in 30'a çıkması, biri de 18 yaş altının sisteme
Aynen. Aynen öyle. Genç nüfusun burada özellikle sisteme erken tanışması, hep daha önce de söylüyorduk. Bunu niye bir fırsata dönüştürmüyor? Çünkü ebeveynlerin de çok ciddi anlamda talebi var diye hep konuşuyorduk. Türkiye'nin çünkü gerçekten çok büyük genç nüfusu var. Ne kadar erken başlasak o kadar iyi şeyini aslında kuramını burada ete kemiğe büründürmüş oldu sistem. Dolayısıyla bu çerçevede çok önemli bir ivme kat etti. Geldiğimiz noktada da işte bugün şöyle bir bakalım geriye nasıl bir performans göstermiş diye baktım. Çünkü gerçekten burası bir biriktirme sandığı. İşte 50 liralar, 100 liralar, 200 liralarla başlamış yolculuklar işte bugün geldiğimiz noktada aylık işte 1000 liralar vesaire gibi aslında hala hazırda aylık gelirin içerisinde çok ciddi anlamda şey tutmayan ve harcanabilir gelirden düştüğü için de fark edilmeyen bir birikim enstrümanına dönüştü.
Ya kişiler kredi kartını veriyorlar. Kredi kartından her ay çekiliyor.
Aynen öyle.
Bazı izleyiciler bize diyor ki ya ben çekildiğinin bile farkında değilim, biriktiğinin bile farkında değilim.
Bu çok önemli işte.
Evet.
Zaten yani en önemli şey de o harcanabilir gelirden düştüğü için de bir tasarruf gibi aslında fark edilmeden bir tasarrufa dönüşüyor.
Doğru.
Şimdi hep performansı bir dönem biliyorsunuz tartışıldı bunun. Biz de hep dedik ya uzun süreli bir soluklu bir yolculuk bu, lütfen hani kısa vadeli bakmayın vesaire. Şimdi geldiğimiz noktada 20 yıllık bir yolculuğa geriye dönük bakalım mı acaba diye baktım.
Bir rakam var benim önümde. Özgür Bey sizden geldi zaten rakam da.
Evet, gerçekten ben de evet, BES endeksinin geliştirisi aynı %3140, yani kabaca 31 kat demek yani.
3140 BES endeksi. 3140 ne demek?
31 kat getiri sunmuş.
Getiri sunmuş katılımcıya.
Aynen öyle. 20 senede 31 kat artmış.
31.
Yani 100 lira koyduğun şey 31 kat artmış demek.